1, 2, 3, kayıt. Hello, hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün Emma'yla birlikte yazlık alışveriş yapmak için buraya gelmiş bulunmaktayız. Çünkü bu yaz tatilde sizlere söylediğim gibi başka bir yere gideceğiz. Yani yurt dışına gideceğiz. Onun için de alışveriş yapacağız. İşte valiz, kıyafet falan öyle şeyler alacağız. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Evet, işte biz de bunun için buraya geldik. Çocuklar da istedikleri olabilir diye. Onlar da birlikte alışveriş yapacaklar. Hatta çocuklar siz de ayrı bir sepet götürün. Ne? Evet, siz de başka bir sepet götürün. Yani istediklerinizi siz de alırsınız. <gasps> Gerçekten mi? Rüyadayız değil mi? Hayır. Hayır çocuklar, rüyada falan değilsiniz. Sizlere tatilde istediğiniz şeyler olabilir diye ne de olsa hiçbir zaman izin vermiyoruz. Hiç olmazsa tatilde istediğinizi alın diye sizlere böyle bir şans veriyorum. Gidip buradan sepeti alın. Biz de büyük market arabaları alacağız. <gasps> Yap o zaman götüreyim. Evet. Bunlar hepsi mavi. Evet. Boş ver, alayım. Tamam çocuklar, bizi de bekleyin, birlikte girelim içeriye. <gasps> Ablanın saçı ne kadar da güzel. Evet ya. Merhaba çocuklar. Merhaba abi ya, saçların ne kadar da güzel senin, öyle biliyormuşum. Ben büyüyünce senin saçların gibi yapacağım. Ay çok teşekkür ederim canım benim. Ay merhaba. Arkadaşlar biz bu arada sabah erkenden geldik. İşte müşteriler falan çok olmasın diye. Çünkü burası aşırı popüler bir yer. Ve ben de burasını çok seviyorum gerçekten. He, çok teşekkürler. Geçelim o zaman biz. Valizlere bence sonda bakarız. Ya evet ya, bence de. Tam o zaman ilk önce market sepetlerden götürelim. Şunu da buraya koyacağım. Arkadaşlar sizi çantama koydum. Ben de götürüyorum o zaman. Celeyzicim sen de. Ay ne kadar güzel bir yer ya bu yaşı. Çocuklar bizden önde gidiyorlar. Arkadaşlar Sizlere açıklama yapamadım. İşte biz yurt dışına gideceğiz falan. Otele gideceğiz. Otelde kalacağız ama bizim yazlık evimiz olduğu için sonra yazlık evimize de gideceğiz. İşte kaç yıldır oraya gitmiyoruz. İşte oranın temizliğini falan, tadilatını falan yapacağız. O sırada otelde kalacağız. Emmalar da zaten otelde kalacak. Evet arkadaşlar, bence bu yaz muhteşem geçmeli. Nokta yani. Başka bir şey olamaz. Halimizi bozacak bir şeyin olmasını istemiyorum. Ya ben de evet ya, güzel geçsin. Bu arada arkadaşlar biz bilet tren, biz bu arada oraya sabah varmak için istediğimiz için akşama bilet aldık. İşte akşama falan işte trenle gideceğiz. Ondan sonra uçağa bineceğiz işte. Bir şey diyeceğim. Arabayla niye gitmiyoruz? Bak Emmoş'um, sen şapşik misin biraz? Niye, ne oldu ki? Kızım arabamız orada kalacak yani, Allah bilir başına ne gelecek. Orada park edersek biliyor musun arabanın kafası başına ne gelir? Ay doğru, evet ya. Tamam çocuklar, istediğinizi seçebilirsiniz. Ay bunlar ne? Onlar yoga matları çocuklar. Ay. Ay yoga yapayız değil mi? Annemler yapıyor. Biz de yapalım. Bence de, sen de götür. Aa çocuklar, siz de mi yoga yapacaksınız? Evet anne, sizinle birlikte yoga yapacağız. Evet. Abi o zaman biz de yoga matları alalım. Ben mavisini alıyorum. O zaman ben de kromeli olarak morunu alayım. Çünkü ben Kuromi hayranıyım. Ve kimse benim kadar Kuromi'yi sevemez. Anladınız mı? Tamam ya, tehdit edecek birazdan kız, Allah Allah. Ne kadar seviyormuşsun sen ya bu Kuromi'yi. Kuromi hayat. Allah Allah. Allah Allah be. Beni o kadar sevmiyorsun. Şşş, diyecektim ama şaka. Şakalaşıyoruz. Ay anne, biz de krem istiyoruz. Ya kızlar, siz daha ne yaşınıza geldiniz de krem alacaksınız? Alalım, alalım, alalım. Tamam ya çocuklar ya, ne kadar şey yapıyorsunuz. Ay bunlardan da alalım. Bak ben bundan alıyorum. Tamam o zaman ben de bundan alayım. Sonra bunlardan alacak mıyız? Yok ya, bence almayalım. Çünkü 40 kilo yani bir valiz 40 kilo falan olmalı. Onun için de biz bunlardan alırsak biraz daha ağırlaşacaklar. Zaten orada oluruz zaten. Orada alırız alsak da. Ya bence de ya. Bir de buradaki şeylerden alalım mı? Çanta asılganlarından.
Alalım. Ben bunu alıyorum. Tamam o zaman ben de bunu alayım. Anne biz de krem almak istiyoruz. Ne oldu? Evet ya. Hani istediğimizi alacaktık. Ama çocuklar, onların çocuklar için olup olmadığını bilmiyoruz. Abladan soralım, belki çocuklar içindir. Bakar mısınız? Buradaki ürünler var ya, bakın bunlar mı? Evet evet onlar. Onlar çocuklar için mi acaba soracaktık da bizim çocuklar da nihayetinde istiyorlar. Aa tabii ki de bunlar çocuklar için de uygun. Yuppi. Alın çocuklar. Bunlar çocuklar özel yapıldı. Yani mesela bir bunlarla krem falan sürebilirler. Bunlarla da işte saçlarını falan düzenlemek için havuza falan girecekler ya, onun için. Ha anladık, tam o zaman. Bu ürünümüz bitti zaten, çok alınan bir üründü. Çocuklar çok istediği için böyle ürünler anlıyoruz. Bu konuşmam berbat bir şekilde. Ay ben bu ürünlerden çok kullanıyorum. Anne burun tıkacı alacak mıyız? Evet kızım ya. Yüzeceksiniz ne de olsa, alın. Tamam o zaman bir de güneş kremi falan alacağız. Anne biz o tarafa gidebilir miyiz? Tamam çocuklar siz gidin. Ama biz söylemeden bir şey almayın. Tamam ya, sadece bakacağız. Evet. Şimdi arkadaşlar burada böyle ürünler var. Ben bundan çok kullanıyorum. Bu da bitti işte bende. Ya ben de o üründen kullanıyorum. O zaman al sen de. Ben de bir tane alayım. Ops. Tam bir de güneş kremi alacağız. Ben mordan kullanıyorum ya aslında. Ben bu sarıdan yok hangisiydi ya benim kullandığım? Kullandığım bu kırmızı. Ben kırmızı kullanıyorum. Ben bu mordan kullanıyorum işte şey için. Emily için. Kendim de mordan kullanıyorum. Hı. Tamam o zaman bu kadar. Bu neymiş? Yok ya bu gerekli değil. Bu tamam. Bu da gerekli değil. Tamam o zaman çocukların geçtiği yere geçelim o zaman. Ay ne kadar şey var ya. Vay be ne kadar güzel şeyler var. Evet. Ya biz bunları o tarafta mı bekletsek? Evet ya buraya koyalım. Çünkü yani evet ya çok sık giremeyiz.
Burada çocuklar alacakları için biz <laughs> sepetlerimizi oraya bıraktık, bir de yük olmasınlar diye. Ay Lazy. Ya kayboldun. Şimdilik eşyalarını bizlere verdiler. Şimdi onlar seçecekler top falan. Acaba hangi topu seçsek? Evet ya. Ben bu moyuklu olanı istiyorum. Lazy hangisini seçelim? Ördeklisini mi beğendin? Tamam o zaman ördeklisini alacağız biz de. Hadi. O zaman bir tane de bunlardan alalım. Evet ya, bunlar da güzel. Evet, bunlarla güzel kumdan kaleler yaparız. Evet ya. Bunları da koyayım. Of işte çatmıyor boyum. Evet benim de boyum yetmiyor. Tekrar ben vereyim size isterseniz. Olur teyze. Baloncuklar var. Baloncuk çıkaranlardan istiyor musunuz böyle? Evet olur. Evet istiyoruz. Tamam. Çocuklar da ne kadar şey alacaksınız ya. Su tabancaları mı onlar? Evet evet. Onlardan da alalım. Ya evet bence de bu sefer ailecek su savaşı yapalım bence. O zaman hepimiz için alıyorum. Al al bence de al. Tamam çocuklar, siz ne renk istiyorsunuz? Ne renk var? Pembe ve bir de turuncu renk var. O zaman bize pembe ver. Tamam pembe. Ay ben de yakınlaşayım biraz, çok eşya var diye arkadaşlar ben bu arkada kaldım. Siz de zaten burada kamerada bizi görüyorsunuz. Bizimkiler gelmedi, o erkekler gelmedi. Biz de onların yerine de işte alışveriş yapıyoruz. Ya ama bunlardan aldık da şey kalmadı, pembeden kalmadı. Ya bir şey olmaz, burada bu çekmecede var. Alalım bir tane de buradan. Ama sen nereden biliyorsun? İşte ablan hayat hilelerini biliyor. Allah Allah.
Kardeşim biliyor, kuzenim. Sen benim kuzenimsin ya bir kere.
Bir bakayım. Tamam çekilelim biz. Arkadaşlar çocuklar normal top almadılar. Onun için biz de normal bir top alacağız. Ben bundan alıyorum vallahi hiç sormadan etmeden. Ya ben bu maviyle karpuzun arasında kaldım. Acaba hangisini alsam?
Karpuzdan alalım. Nasıl duydun ya kızım beni? Anne işte yanındayım. Nasıl duymayayım? Doğru. Tamam o zaman maviden almayacağım. Karpuzludan alalım. Bu arada bütün markete süpüre süpüre gidiyoruz ya sanki. <gasps> Burada çantalar var. Çok güzeller. Evet ya, evet çok güzeller. Ben alıyorum. Ben de alıyorum. Ben bundan alacağım ya. Çok güzel. Ay yer sığmıyor. Bir dakika ya, bunlar çocukların eşyalarıydı değil mi? Evet. Ne çabuk doldu. Bilmiyorum ki ben de. Çocuklara başka bir sepet aldık. Şu anda onlar ona dolduruyorlar. Biz de şimdi burada sepetlerimizi falan getirdik. Biz de buradan alışveriş yapacağız. Liz de kendisi seçmek istiyor artık çocukların yanına gidip. Neyse ben bu çantayı seçeceğim ya net. Ya ben seçeceğim. O güneşlisini seçeceğim. Ama bu da çok güzel ya. Hangisini seçsem acaba? Bence kolay olarak bundan seç ya. Ondan seçme. Bence de ya. Buna makyaj aletlerimi koyacağım ya da. Tamam o zaman bir de hayvanları götürmek için böyle bir bunlardan alalım. Bence de ya, doğru söylüyorsun. Arkadaşlar bilmiyorum biliyor musunuz ama Emma'nın da kedileri var işte. 2 tane kedimiz var. Bizde de bir tane Lazy var. Onlar da zaten Emma'ların da kedileri minik yavru oldukları için ikisi de sığar bence. Ya bence de evet ya. Yani siz görmüyorsunuz, sizi bir karşıya koyacağım. Buradan da bütün sepette, buradan da bütün çantaları aldık biz şu an. Çocuklar frisbee falan alıyor. Ben bundan alacağım. O zaman ya ben ondan istiyorum. Tamam, al sen bunu. Ben de moyunu alırım. Teşekkürler. Ne demek? Çocuklar da işte bir çantayı seçiyorlar. Ona seçsinler. Ay ne güzeller ya oyuncaklar. Evet anne, bunlar hayvanlar içinmiş hem. Seçeceğim ben de. Ay bu kaplumbağa ve bu şey ne kadar güzeller. Ben sosisi beğendim. O zaman kaplumbağayı alabilir miyim? Evet istiyorsan al. Teşekkürler. Bunu alalım.
Bir de ben topu alacağım. Kediler topla oynar. Ay baloncuk bundan da var. Acaba bundan mı alsak? Aa evet ya. Anne bundan alabilir miyiz? Ama çocuklar biraz önce ona benzer bir şey aldınız. Ya ona geri koyalım, bunlardan alalım. Tamam o zaman. Gel. Ay gemi almak istiyorum. Anne boyumuz yetmiyor. Kızım. Kızım bu gemileri ne yapacaksınız siz? Erkek mi çocuğu musunuz ya? Evet ya aynen, kız çocuklar böyle şeyler oynar mıydı? Anne onları biz denizde yüzdüreceğiz. Evet ya. Biz bunlarla denizde oynayacağız. Ya alabilir miyiz? Tamam çocuklar alın ya. Bence de güzel bir fikir. Tamam. Sonra başka bunlara da bakmak istiyoruz. Çocuklar bunlar böyle kumdan kale yaptıktan sonra kalenizin üstüne bayraklar koymak için işte bunlar. Ben pembe bayrak götüreceğim. Ben de pembe götüreceğim. Bir de sarı var böyle. Ay sarı götüreyim. Ben iki tane sarı götüreceğim ya. Ya ben de sarı istiyorum. Tamam o zaman. Bence bunun sarı almayalım. Bir tane de aa yeşil ve mavi de var. Mavi ben alacağım. Ben de mavi alacağım ya. Tamam. Ay anne onlar ne? Bak kızım bunlar böyle işte bu köpekler için böyle falan. Onların üstünde uzanıyorlar. Şöyle serinliyorlar. Alalım mı Leziye? Ay biz ondan geçen yıl almıştık ya. Çok güzel. Bence alın. Hayvan sıcaktan erimesin. Bence de ya bunları hem katlamak oluyor. Bence sığar yani iyi. Şimdi bunu burada kalsın. Biz söyleriz. Bunun paketlenmiş halini versinler. Tamam. Ay bir zaman buradaki şeylere bakmadık. Nelere? Şu yataklara, deniz yataklarına falan. Ay evet ya bunları koyalım şuraya bir. Evet yani. Aklımızdan çıkmış da aç kalsın. Ya ne alalım ki? Bence bunları alalım bence ya. Çünkü bunların havasını söndürdükten sonra koymak çok da zor olmuyor. Yani evet yer kaplamıyor ki çok. Anne karpuz alalım mı? Karpuz. Tamam karpuz alalım.
Elime alamıyorum şu an. Yani karpuz alacağız. Bunu bir kenara koyalım. Rengarenkten alalım biz de. Tamam. Kızım sen de oturan bir şeyden seç. O zaman kukuşundan alalım. Tamam. Biz hala bilmiyoruz. Onun için 2 tane alacağız biz. Çünkü galiba yazlık evimizde de olmalıydı. Bu ağaçtan falan vardı orada da. O zaman biz de bir tane bundan alalım mı anneciğim? Evet alalım anne. Tamam. Bir tane de bundan alalım. Bize de yeter bu kadarı. Tamam o zaman bunları da şimdi götürelim Emma birlikte. Tamam. Görmüş olduğunuz gibi burada da aksesuarlar var. Biz aksesuarlardan alacağız bu arada. Ben bunu çok sevdim. Niye bilmiyorum ama bunu çok sevdim. Ben bunu almak istiyorum ama hem de almamak istiyorum. Anne ben bir şey buldum. Bundan alalım mı? Ay bundan değil, bundan. Kızım onu sen takmayacaksın ki. Onu ben takmayacağım. Evet, Lazy için takacağım bak. Ne kadar tatlı oldu. Ay tamam al. Biz de alalım mı kızım? Alalım anne. Tamam. O zaman ben bir de bunlara bakacağım. Bu güzelmiş. Ay ben bunu seçeceğim net yani. Ya ben bilemedim. Bu da güzel ama bu da güzel gibi. Yok ya bunu beğenmedim ya. Ben de bunu alacağım. Ay. Şimdi ben bir de böyle bir şeyler var. Bunlar da güzel ama bana yakışmadı. Ben bakayım. Ben alacağım, ben alacağım. Güzelmiş. Bana hiçbir şey yakışmıyor. Nedenini anlayamadım. Sende galiba bundan vardı. Ben de yok. Ben bundan alacağım. Evet, bende ondan var. Anne bu ne? Şöyle Emin sen de bak. Ay ne kadar güzeller. O zaman taktıklarınızı alalım zaten biz. Ay sığmadılar. Yere bizim sepetlere koyun onları. Tamam. O zaman başka bir şey almayacağız. Geçelim. Şu an arkadaşlar kıyafet bölümüne geldik. Kıyafet bölümünde çocuklar yoruldukları için orada oturuyorlar. Biz de buradan kıyafet seçeceğiz. Tamam, o zaman biz erkekleri de bir de seçmeliyiz değil mi ya? Evet. Bence ilk önce kendimizden başlayalım ya. Bence de. Ben bu kıyafetten, ben bu... Aa, Aa, ikimiz de aynı kıyafeti alacağız. Alalım ya bence. Evet alalım. Tamam. İkimiz de bu elbiselerden alacağız. Ya ben bir de şu elbiseye taktım ya kafayı. Güzel görünüyor. Ben de buna ya çok güzel. Güzel görünüyor. Sonra burada mayolardan bak bu çok güzel. Bir de bu çok güzel. Maviyi bana mı saklasan acaba? Tamam tamam. Bir de neye baksak acaba? Şunu ben çok beğendim. Ben neye beğenmiştim ya? Takına sonra bakarız ya. Ben şu elbiseyi aşırı derecede niye bilmiyorum ama beğendim yani. Ben de şuradaki elbiseyi beğendim. De ya bu muydu galiba ya? Evet buydu, bunu beğendim. Tamam. Ben bir de şey beğendim. Neydi ya? Bu değil. Bu muydu yoksa? Yoksa değil miydi? Hangisiydi? Bu muydu? Ha evet buydu bu. Bunu alacağım.